Söz konusu UFO iddialarında ABD ordusunun Kanada sınırındaki Huron Gölü üzerinde uçan tanımlanamayan bir cisim düşürdüğü bildirildi. Dünyanın dört bir yanından gelen resmi ve gayri resmi UFO gözlem ihbarlarının ardından bir açıklamada Pentagon'dan geldi. Emekli Korgeneral Bergman, ABD halkının söz konusu yüksek irtifalı cisimler hakkındaki sorulara yanıt beklediğini yazdı. Pentagon sözcüsü Tuğgeneral Patrick yaptığı yazılı açıklamada ABD Başkanı Joe Biden'in talimatı üzerine söz konusu cismin bir ABD F-16'sı tarafından düşürüldüğünü bildirdi. Cismin 20.000 fit irtifada uçtuğunu belirten Ryder, rotası ve irtifası sivil havacılık için bir tehlike olabileceği de olmak üzere bu cisim endişelere yol açtığı ifadelerini kullandı. Ryder, cismin vurulduğu yerin hem karada olası hasarın önüne geçmek hem de cismin kalıntılarının toplanmasını kolaylaştırmak için seçildiğini belirtti. Kuzey Amerika Hava Savunma Komutanlığı Çin balonu ile Alaska ve Kanada üzerinde tanımlanamayan cisimlerin düşürülmesinin ardından bu kez ABD ile Kanada sınırında uçan tanımlanamayan bir cisim için harekete geçti. NORAD'ın ABD-Kanada sınırında yer alan Michigan ve Huron Gölleri bölgesini kısa süreli uçuşa kapatmasının ardından tanımlanamayan bir cisim daha düşürdüğü ortaya çıktı. Michigan temsilcisi Cumhuriyetçi Jack Bergman Twitter hesabından yaptığı açıklamada Büyük Göller bölgesindeki operasyonlar konusunda Savunma Bakanlığı yani Pentagon benimle iletişime geçti. ABD ordusu Huron Gölü üzerinde yeni bir cisim indirdi ifadelerini kullandı. Sözcü şunları kaydetti. Kuzey Amerika Hava Savunma Komutanlığı cismi pazar sabahı tespit etti. Görsel ve radar takibini sürdürdü. Uçuş rotası ve radar verilerine dayanarak bu cismin Montana'daki hassas savunma bölgelerinin üzerinde alınan radar sinyaline makul bir şekilde uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Yerdeki herhangi bir şeye yönelik kinetik bir askeri tehdit olarak değerlendirmedik. Ancak güvenli bir uçuş tehlikesi ve potansiyel gözetleme yetenekleri nedeniyle bir tehdit olarak değerlendirdik. NORAD, nükleer silahların konuşlu olduğu Montana eyaleti üzerinde anormal radar hareketliliği tespit ettiği gerekçesiyle bölgeyi kısa süreliğine uçuşa kapatmış, ancak yapılan incelemede radar tespitleriyle ilişkilendirilecek herhangi bir cisim bulunmadığını açıklamıştı. ABD ordusu daha önce de Montana üzerinde tespit ettiği Çin'e ait bir yüksek irtifa balonunu 4 Şubat'ta Güney Carolina kıyılarında vurmuştu. Pentagon ayrıca 9 Şubat'ta Alaska üzerinde tanımlanamayan bir cisim düşürmüştü. 11 Şubat'ta ise Kanada Başbakanı Justin Trudeau ABD ile işbirliği içerisinde Kanada'nın Yukon bölgesi üzerinde cismi düşürdüklerini açıklamıştı. Böylece ABD ordusu son 10 gün içerisinde bir Çin'e ait yüksek irtifa balonu ve 3 tanımlanamayan cisim olmak üzere 4 adet hava unsurunu düşürmüş oldu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu belirlenemeyen cisimler gerçekten UFO mu? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorum kısmına bekliyorum.